Bir de birileri vardı biliyorsunuz değil mi? Onları hatırlıyor musunuz? Hani seçime girerken milleti tehdit eden, musluklardan su yerine kan akıtıp billboardlardan oradaki kardeşlerimize gösterip eğer oy vermezseniz gereğini size getiririz diyenler, hatırlıyor musunuz onları? Bir taraftan o tehdit ve şantajı ortaya koyanlar, onlardan birisi ne dedi? Ne dedi? Dedi ki TC'yi tükürüğümüzle boğarız dedi. Hatırlıyor musun? Peki nerede o şimdi? He? Kodes'te değil mi? Kodes'te. Bu milleti tanımıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımıyorlar. Bu milletin birliğini Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, her birisiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bu milletin nasıl mücadelelerden geçtiğini bilmiyorlar. Onlar zannediyorlar ki bu millet sadece bugün yaşadı. On yıllardır, yüzyıllardır birliğine sahip çıkan bir milletle, bir büyük milletle nasıl baş edilebileceğinin farkında bile değiller onlar. Peki birileri daha vardı gene onlardan. Ne dediler? Dediler ki biz şimdi dediler Güneydoğu'da borumuzu öttüreceğiz. Dediler. Ne yapacaklar? Özellik ilan edecekler. He? Özellik he? Nerede? Cizre'de özellik ilan edecekmiş efendiler. Başka? Ağalar öyle söylediler ya, bu ülkenin birliğini bozarsanız ancak biz bu ülkeyi çökertiriz dediler ya. Bu işlerle uğraştırırsanız ancak Türkiye'yi zayıflatırız dediler ya. Dediler ya Türkiye'yi yönetilemez bir hale getiririz. Ağaları Cizre'de, Nusaybin'de, Varto'da her yerde özellik ilan edeceklerdi. O zaman yüreğiniz cesurdu. Yüreğiniz büyükmüş gibi gözüküyordu. Peki o günleri anlattığınız o günlerde, buralarda özellik ilan edeceğiniz dediğiniz o günlerden sonra bugünlere geldik. Evet, madem o gün cesurdu, yüreğiniz yetiyordu, milleti kandırarak ve milleti istismar ederek, korkutarak aldığınız oylardan sonra afranızdan tafranızdan geçilmiyordu. Az buçuk yüreğiniz yetiyorsa bugün özellik ilan edemiyoruz deyin de görelim bakalım hadi. Hadi özellik ilan edin bakalım. Hadi ilan edin. Hiç merak etmeyin. Şunu söyleyeyim. Hiç hiç. Kendinizi yormayın. Sadece orada bugün mücadele eden evlatlarımıza dua edin yeter. Jandarmamıza, askerimize, polisimize, korucumuza şu anda Güneydoğu'nun ve Doğu'nun bütün dağlarında onlar duruyorlar. Ve diyorlar ki bilmenizi isterim. Adım adım fellik fellik her yeri arıyorlar. Daha geçen hafta içerisinde 60'ın üzerinde teröristi etkisiz hale getiren bizim evlatlarımız. Onlar kovalıyorlar, ötekiler sıçan gibi kaçıyorlar, sıçan gibi.
Daha yeni başladık. Cumhurbaşkanımız talimat verdi. Başbakanımızın direktifleri var. Bakanlarımız her biri, milletvekili arkadaşlarımız, bütün herkes büyük bir gayret içerisinde. Cumhurbaşkanımızın talimatı açıktır. Talimatı nettir. PKK'yı sileceksiniz, sileceksiniz, sileceksiniz. Şimdi önümüzde bir referandum var. Tam zamanıdır. Neyin tam zamanıdır söyleyeyim. Aşağımızda Orta Doğu'da büyük bir kaos var. Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da, Libya'da, Tunus'ta, Yemen'de, her birinde büyük bir kaos var. Yukarıda Avrupa rotasını şaşırmış durumdadır. Kıymetli hemşehrilerim, Avrupa ne ortak para birimine girebildi, ne ortak anayasa oluşturabildi. Almanya zaten hepsini beraber kucaklamak, almak ve hepsini kendi yönetmek istiyor. İngiltere eyvallah diyor. Şu anda rotasını şaşırmış bir Avrupa var. Biz 300 yıldır ilk kez böyle büyük bir fırsat elde ettik. Ve tekrar bizi 61 Anayasası'nın ve tekrar bizi 82 Anayasası'nın tuzağına çekmek istiyorlar. O eski iktidar olabilirsiniz ama muktedir olamazsınız sözüne bizi tekrar raddetmek istiyorlar. Sizin oyunuz bir işe yaramaz. İstediğimiz zaman istediğimizi size yaparız demeye getiriyorlar. Bizim abilerimiz var, bizim ağababalarımız var. Onlarla beraber tepenize bineriz demek istiyorlar. İlk kez bu fırsatı yakaladık biz. Altyapımızı tamamladık. 14 yılda, 14 tam yılda Allah'a şükürler olsun. Türkiye 3000 dolardan 11 bin dolara geldi. Hastaneleriydi, yollarıydı, hızlı trenleriydi, savunma sanayisiydi, okullarıydı, anaokullarıydı, üniversiteleriydi. Daha da gideceğiz. Birçok adım attılar. Birçok adım attı Türkiye sizin sayenizde. Sizin koyduğunuz iradeyle, sizin ortaya koyduğunuz mücadeleyle, sizin ortaya koyduğunuz sahiplenmeyle beraber bunu gerçekleştirdi. Şimdi söylemek istiyorum. Tam da o ikinci sıçramayı, tam da o ikinci hamleyi, tam da o ikinci adımı, o ikinci büyük adımı atmanın zamanı gelmiştir. Biz hedefleri olan bir ülkeyiz. Biz bugüne sadece bakmıyoruz. 2023'e, 2053'e, 2071'e bakıyoruz. Biz hedefleri olan bir ülkeyiz. Bizim meselemiz sadece şu Anadolu topraklarında değildir. Bizim meselemiz bütün dünyaya sözünü geçirebilecek, sözünü anlatabilecek, sözünü duyurabilecek bir Türkiye olmaktır.
Bizim meselemiz sadece güçlü olmak ve zengin olmak değil. Yaşam standartımız elbette yükselecek. Ama tek derdimiz o değildir. Derdimiz var bugün. Bugün dünyadaki bütün haksızlıklara, dünyadaki bütün zulümlere karşı sessiz kalanlara yönelik olarak milletin, o mazlumların, mağdurların dönüp bize kim sahip çıkacak diye beklediğinde bize emanet edilen bu büyük medeniyetin, merhamet ve şefkat medeniyetinin ve iyilik medeniyetinin sesini de, gücünü de, kuvvetini de, kudretini de bütün dünyaya duyurmak zorundayız. Biz Türk'üz, biz Müslümanız, biz Anadolu insanıyız, biz başkalarına beklemeyiz. Biz Avrupa gibi oraya gidenlere kelle saymayız, para hesap etmeyiz. 400 yıl biz Allah'ımıza çok şükürler olsun ki Suriyeli kardeşlerimizle aynı sancak altında beraber yaşadık. Aynı kıbleye baktık, beraber namaz kıldık. Aynı cenazeleri beraber taşıdık. Hanımlar, kadınlar, size soruyorum. Ne yapsaydı yani Tayyip Erdoğan? Ey Tayyip Erdoğan, sınırlarınıza geldik. Bu adamlar bize tecavüz ediyorlar. Hamile kadınların çocuklarını karınlarında öldürüyorlar. Sahip çık dediğinde sırtını mı dönseydi Tayyip Erdoğan? Ne yapsaydı? Biz söylüyorum size, biz hiçbir zaman tarihin bu sınavlarında ve insanlığın bu sınavlarında geri kalmadık. Geri düşmedik. Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra da geri düşmedik. Selanik Mübadelesi'nde de geri düşmedik. Rahmetli Menderes zamanında Balkanlardan, Yugoslavya'dan, Bulgaristan'dan gelenlerde de geri düşmedik. Yetmedi. 89'da rahmetli Özal zamanında da geri düşmedik. İnsanlığımızı kaybetmedik hiç. 89'da 300 bin kişi, bugün 3 milyon kişi aldık. Bilesiniz ki 15 Temmuz'da eğer bu millet yara almamışsa, 15 Temmuz'da o hainler Türkiye'yi ele geçirmemişlerse, Cenab-ı Allah bu milletin ortaya koyduğu bu merhametin ve şefkatin hürmetine bu milletin gönlüne cesaret verdi ve liderini teslim ettirmedi. Diyorlar ki yeni sistem gelirse, demiyorlar ki artık darbe olamayacak. 15 Temmuz'u gördüler ya. Yeni sistem gelirse yargı tek adama bağlı olacak. Yok ya. Öyle mi? 1961'de yargı vardı, biz biliyoruz. Hakimleriniz, savcılarınız, yargıçlarınız Adnan Menderes'i idam ettiler, kılıfını da buldular. 12 Mart 1971'de de yargı vardı, istediği gibi oynadı.
17 yaşındaki çocukları 980'e doğru giderken 80 darbesinden sonra yaşlarını büyütüp onları idam eden de yargıydı. Onları da biliyoruz. Liderleri hapse gönderen de yargıydı. Biz onları da biliyoruz. Yetmedi. Bu ülkede İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra, milletle muhabbetini gördükten sonra, evet artık bunun önünü kesmeliyiz deyip bir taraftan siyasi yasaklı hale getirip oradan hapse gönderen de yargıçlarınızdı, sizin hakimlerinizdi, sizin savcılarınızdı. Biz onları da biliyoruz. Onların nasıl patronların emrinde olduğunu, HSYK'nın hangi kararlara imza attığını ve bu milletin her olayında nasıl mağdur olduğunu, paranın konuştuğu bir yargının bu ülkede herkesin ama herkesin dilinde olduğunu biz biliyoruz. Biz biliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde evet Cumhurbaşkanı seçme yeterliliği olan bir meclise hayır siz bunu seçemezsiniz deyip meclisi güçsüz hale getirip ortadan kaldırıp bu konuda meclise Cumhurbaşkanı seçtirmeyenin, görevi bitenin hala devam etmesini sağlayanın da bir yargıç olduğunu, bir hakim olduğunu, bir savcı olduğunu biliyoruz. O sizin yargıçlarınız, hakimlerinizin tam Menderes'ten 53 yıl sonra yeniden bu ülkede aynı trajediyi, aynı hikayeyi, aynı acıyı bu millete yaşatmak için kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl bir yargı darbesi yapmaya çalıştığını, onu nasıl tasfiye etmeye çalıştığını da biz biliyoruz. Biz onların her birini biliyoruz. Ne istiyorlar? Bizim yargımız olsun. Niçin onların yargısı olacakmış? Çünkü iktidar olmalarına gerek yok. Oy almalarına gerek yok. Peki neye gerek var? Şuna gerek var. Zamanında düğmeye basacaklar, patron biziz diyecekler. Efendiler, ey bu ülkeyi yönetmek isteyen efendiler, ey dün Fatma kardeşimize göre, Fatma kardeşimize karşı yine o kirli oyunlarını devreye sokan efendiler, sizlere sesleniyoruz. Artık sizin yargınız olmayacak. Milletin yargısı olacak, milletin yargısı olacak, milletin yargısı olacak.